6 Şubat asrın felaketinden sonra bu 11 vilayette devletimiz elinden gelenin fazlasıyla yapmaya çalışıyor. Bunun neticesinde İklimlendirme ve Şehircilik Bakanlığımızın Kentsel Dönüşüm Başkanlığı tarafından Malatya ve Kahramanmaraş genelinde 245 arsayı satışa çıkartacak 16 Kasım itibariyle. Buradaki şartlar o vilayetlerde ikamet etmek gerekiyor. %25 peşinat ve kanuni faizleriyle beraber 24 ay vadeyle tekrar geri ödeme kolaylığı sağlıyor. 16 Kasım itibariyle Halk Bankası'na yatırılacaklar tutarlar üzerinden bu ihaleye girebilirler. Ve istedikleri yerlerden arsaları temin etme imkanına kavuşabilirler efendim.
Ben öncelikle teşekkür ederim böyle davranışlarından dolayı, böyle kolaylıklar sağladıkları için Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na. Ben güzel olacağını düşünüyorum. Evi olan, iş yeri olan, hayvancılıkla uğraşanlara ahırları olan, imkanı dahilinde bir kolaylık sağlayacaklarını ve onlar için yarayışlı, faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü Kahramanmaraş'a böyle bir katkıda bulundukları için de ayrıca teşekkür ederiz. Güzel olacağını düşünüyorum.